Aslında bir şeylerin farkında. İnsan şiirini bilirsin Atatürk.
Bilmez mi?
Yani orada Ademoğlundan ve insanımsıdan bahseder. Net bir şekilde.
Yani bence
Savaşın farkında yani o.
kesinlikle farkındaydı. Farkında olmasa Muktasını araştırmaya göndermez Tahsin Mayatepek. Bakın o şartlar altında e, Türklerin nereden geldiğini, hangi kanı taşıdığını, şiirinde de yaptıkları e, şeylerde de gayet net olarak belli etmiş.
Üstad
Hem de o sağlığı bozuk, savaştan çıkılmış, hiçbir imkan yok, hiçbir şey yok, taş taş üstünde kalmamış, ülke işte perişan durumda ama ona rağmen bu işlerle ilgili son derece ciddi çalışmalar yaptırmış.
kimin kim olduğunu çok iyi biliyor çünkü. Değil mi?
Vallahi size bir şey söyleyeyim mi? Karşı taraf Türk'ün ne demek olduğunu Türklerden daha iyi biliyor. Yazık ki. Bunu üzülerek söylüyorum.
Çok acı. Çok.
Yani Çanakkale Savaşı'nı kazananlar değil de kaybedenler çok daha iyi biliyor kimlerin nasıl kazandığını. Biz kendimizin farkında değiliz. Biz nasıl bir yardım geldiğini, Rahmani sistemden, bunu sadece Atatürk olarak söylemiyorum. Oradaki aksakallıları da es geçmeyeceğiz. Bunlar Rahmaniyet'in desteğiyle oluyor. Atatürk vesilesiyle oluyor. Ama sadece Atatürk tek başına bütün Rambo gibi bütün savaşı kendisi kazanmıyor. Bağlı olduğu Rahmani sistem sayesinde oluyor. Bakın bizim kan grubumuz bu yardımı alabilecek titreşimlere, frekanslara, enerjiye sahip. Ama bu bağımız çeşitli hilelerle, bu genimiz çeşitli hilelerle, bu D N A'mız çeşitli hilelerle değiştirilmeye çalışıyor. Yediğimizden, içtiğimizden, yuttuğumuzdan başka yerlere kadar.
Başka yerlere kadar. Başka yerlere kadar. Çok yazık.
Dikkat edilmesi gereken çok önemli bir e, dönüm noktasındayız.
Evet.
E, uyanan çok önemli bir kitle var. Türkiye'de de dünyada da. Bakın uyanışın beşiği Anadolu. Kimse dünyada bu işleri bu kadar aslında net konuşup görüşüp bu işlerin peşine düşmedi ve Türkiye'de, Anadolu'da müthiş bir uyanış var. Ama müthiş bir kara gölge de üzerimizde geziyor. Yani her tür oyuna, her tür vesveseye açık olunan bir dönem ama ne olursa olsun hiçbir zaman ışığı karanlık yok edemeyecek.
Ben buna bütün moleküllerimle inanıyorum ve bizim geldiğimiz yerin ışık olduğunu biliyorum. Muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kandadır, mu kanındadır diyorum. Rahmaniyetin çocukları olarak, Türkler olarak buna sahip çıkmakta boynumuzun borcu diyorum. Biz bu kanı taşıyoruz, Anadolu topraklarında yaşıyoruz. Borcumuz var. Yani burası böyle sıradan insanların yaşayacağı topraklar değil. Kimse de tesadüfen burada doğmuyor. O yüzden buna layık olmak, bu bilgilerle kendimizi aydınlatmak, onlar Illuminati aydınlanmış adamlar olarak, onlar aydınlanmış diyorsa karanlık demektir. Onlar sevgi diyorsa dehşettir, nefrettir, kindir, kandır. Ne diyorsa tam tersidir. Onlar iyi bir şey yapacağız dediği zaman kesinlikle kötü bir şeydir yani.
Çünkü negatiflikten, yani acıdan, üzüntüden beslenen bir durum, beslenen bir grup var, öyle değil mi? Yani insanoğlunun gözyaşı ve kanı onlara bir besin yani.
Mutluluk, besin.
Mutluluk.
Aynen öyle. Şimdi baktığınız zaman aynısını size hangi kuzu kimi öldürmüş? Var mı böyle bir şey? Yok. Hangi keçi evleri basıp insanlara saldırmış? Hangi inek toplu katliam yapmış? Biz niye onlara katliam yapıyoruz? Kuzu kokoreç, çöp şiş, pirzola, İskender.
Güçlü olduğumuz için onlardan.
Vallahi işte reptillik bende de var. Bunlara bayılıyorum. Kendimden de utanıyorum. Ama şöyle bir olay var. İşte D N A'mız bozuk diyorum ya. Evet. Var bozukluk. Biz gücümüzün yettiğine bunları yaptığımız için başkaları da gücünün yettiği zaman bize acımıyor arkadaş.
Neler yap? Değil mi? Bize neler yap?
Yapıyorlar. Yapıyor, yapmıyorlar.
Yapıyorlar.
Daha da yapacaklar. Bir yere kadar engelleniyor. Bir yerden sonra yani bu iş şeye dönüyor. İşte niye yardım etmiyorlar, niye şu oluyor, niye bu? Kız Kulesi'nin hikayesini anlayın, hatırlayın. Ne oluyor? Bir işte rüya görüyor, işte şey kızınızı yılan sokacak, ölecek. Burada da yine dikkat edin. Yılan ve elmaya. Çok enteresan. Ve burada ne oluyor? Kıza işte kule yapılıyor denizin ortasında. Ama işte yine bir yemek götürülüyor. Elma sepetinin içinden bir yılan çıkıyor ve sokuyor, öldürüyor. Yani sakınan göze çöp batar. Biz burada <clears throat> bunları kafamıza e, gömmek yerine özümüze döneceğiz. Kurt olacağız, titreyeceğiz ve yani kurdu çakala boğdurmayacağız. Yapılması gereken şey bu. Özümüze döndüğümüz anda zaten karşıdakilerin maskeleri tıpış tıpış dökülecek.
O zaman kimin ne olduğu, kimin
Aslında bütün resim ortada değil mi? Yani bayraklara kadar yansımış yani. Hani az önce dedik ya, kırmızı kanımızı temsil eden al bayrağımız. Üzerinde Rahman ve Rahim olan ay yıldız. Ve diğer dünyanın çeşitli bayrakları. Ya bu bizim kanımızı temsil eden bir bayrak. Rahmaniyeti temsil eden bir bayrak.
Amerika'nın ilk bay şöyle e, konuyu şöyle sonlandıralım istiyorsan. Amerika'nın ilk bayrağını lütfen herkes Google'a yazsın. Aslında ilk bayrak olarak neyin sunulduğunu son anda vazgeçilerek bu işte kırmızı mavi e, çizgili olan bayrağın e, yazıldığına bir baksınlar.
Biraz ipucu var. Nasıl bir bayraktı o?
Tek göz ışıklar saçıyor piramit şeklinde. Yani dedik ya herkesin bayrağı kendini izah ediyor diye. Amerika aslında şöyledir. O tek göz İngiliz kanından geliyor.
He.
Amerika'nın yüzde elli biri Georgia Limited şirketi adı altında İngiltere'ye aittir. Bakın söylüyorum.
Evet.
Şirketi de söylüyorum. Georgia Limited şirketi. Şaka değil bu. Çıkan her tür altın, gümüş ve doğal madenin yarısı İngiltere'ye gider. Yani Amerika'da diye aslında bir yer yok. İlk ismi de neydi biliyor musunuz?
Neydi hocam?
Tek gözlü piramit şey vardı ya bayrak.
He.
New Atlantis. Yeni Atlantis. Mu'nun çocuğu uyan artık. Yeni Atlantisçiler yeniden aynı numaraları yapıyor. Tek gözü kaldı, tek gözü gitti. O tek gözü hala üzerimizde. Lütfen uyanın. Lütfen uyanın. Kanınızın, D N A'nızın, vatanınızın, milletinizin, tarihinizin, geninizin, frekansınızın farkına varın, hakkını verin.
Sahip çıkın.
Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Harikasın Hakan'cığım. Çok güzel.